Let's start again.
Arkadaşlar, Survival Games'in ikinci bölümü karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Zone 85 yok SG4 mapindeyiz arkadaşlar. İnşallah iyi bir oyun olur. Bu videoların daha çok devam gelmesi için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Ve bu arada çok kekeledim. İkinci bölümdeyiz Survival Games'in. Kaç dakika kalmış? Bir dakika kaldı. Neden bu konumuz ne olsun? Neyden bahsedelim? Şimdi ben Survival Games'in ikinci bölümünü çekeceğim. Yani çekiyorum hatta. Az sonra da bir tane PvP Duel 1 crazedcraftmc.net serverinde PvP server, onu aşağıda açıklamada bulabilirsiniz IP'sini. Onda bir tane atıp bir tane de depolayacağım. Her gün bir tane video gelecek arkadaşlar artık. Aynen gelecek artık. Hani onu bilmem hangi video olur. Hep Minecraft olmayacak bu kanalda galiba. Başka videolar da olacak. Mesela bir tane STR var işte. Diğer kanalların hepsini vereceğim. Öyle işte 30 saniye kalmış bu arada. Ortaya mı gitsem? Yok, ortaya gitmeyeceğim. Bu arada Diamond Chest Plate'im var. Tank kitindeyim. Ha, şuradan girelim. Burada sandık olması gerekiyor. Yok, burada, bu oda değil mi? Biz gene de bir bakalım. Burada o zaman. Benim dediğim sandık. Ya da üstte. Aynen üstte. Ha, orada ben bir tane sandık mı buldum? Aynen. O kılıç efsane. Şu kılıcı da alacağım adamlar. Şunları bırakalım. Şunlar çok gıcıma gidiyor benim. Bakın. Oo. Burada başka sandık var mı? Yok. Seni keseyim ben be. Abi tam ne sevmediğim insanlar geldi. Neyse bir şöyle bir ortaya değil de. Ha, burada yukarıda sandık var. Ben burayı biliyorum. Burada da varmış. Efsane yemek. Of of. Abi güzel kastı, güzel kastı. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Ha, bir şey güncelleniyormuş.
Şu ana kadar güzel bir tier gelmedi. Şöyle yapayım ben. Bir tane diamond'ımız varmış daha yeni göre. Bu arada arkadaşlar arka plandan çok ses gelebilir. Abi moderatör oynuyor. Ben bir videoyu durdurup geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şurada adam gördüm. Adamın güzel zırhı var gibi. Bir tane yemek yaşına. Abi efsane renk taktım. Senin diamond baltanı da alırım ben. Öl artık öl. Ölümsüz. Neredesin lan? Çüş çüş çüş. Oha! Oha! Hileyi gördünüz değil mi arkadaşlar? Hileyi gördünüz, hileyi gördünüz, hileyi gördünüz. İkinci parttan devam ediyoruz. Videoyu durduracağım ben tabii ki de. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben yine ortaya gitmeyeceğim. Şurada ben hatırladığıma göre bir tane chest olması lazım. Şurada mı kenarda bir tane vardı valla. Şu arkada mı neydi? Ama ben burada bir tane chest hatırlıyorum gibi. Heh bak buradaymış. Ha, güzel gene. Kötü sayılmaz. Abi şunları koy. Nefret ediyorum ya şunlardan. Şunu yerine şöyle yapsak. Şuraya gitse. Bu da buraya gelse. Daha mantıklı. <laughs> Ben şöyle bir karşıya geçeyim. Boiling Mountains map'indeyiz. Ha, biliyorum da yani map'i. O kadar çok oynamadım. Arkamlardan aha şurada sandık var. İyi ki de bakmışız arkadaşlar. Of efsane tuttu. Yine sırrımız da iyi kötü değil yani. Sen şöyle. <laughs> Neden öyle bu bir bug oluyor? Anlamadım. Şu sandığı da almaya gideyim ben. Of efsane yemek.
Güzel bir bug. Şu anda yemek. Orada bir şey var. Bunun altında tuzak mı lan? Oo, sandık varmış. Aha, burada birisi oturak da yapmışlar. Çok güzel olmuş lan. Bak beğendim bunu. Galiba o birisinin mekanı. Orası. Adam. Adam seni keseceğim, gel buraya. Armamız fena değil ya. Kim bunlar? Bir tanesini şunu keseyim ben hemen. Kapı nerede lan? Aa, lavadan. İyi. Ezikler. Gel bakalım sen buraya. Öl artık öl. Öl. Sen de gel lavadan. Kaçma işte. Hiç kovalamayacağım. Hiç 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 kovalamayacağım. Oo Giregiz. Gel bakalım. Neredesin lan? Ananı. Güzel uçurttu ha. Lan oğlum ya, suya takıldım. Eyvallah. Yemeğimi yedik, kaç. Orada sandık var. Sen ona git, ben kaçayım. Nasıl plan? Kaç kaç kaç. Oo, bayağı bir fark atmışız. Gene biz iyiliğimizi kaybettirelim.
Ananın benim burada olduğumu nereden biliyor? Lan. Aha kestik lan. Ananı kaç. Bu ne oğlum ya? Aha bu gelmiyor. Vallahi kurtulduk. Of of of. Giy zırhları giy. Adam nerede? Aha. Yemezler. Diamond kılıç mı? Bir koydu uçtum anasını. Ama ben çok az canı var. Gıdım gıdım. Gıdım canı var. Kestim be. Diamond kılıç benimdir. Diye kılıcım benim be. What the fuck? Ne oldu lan? Diamond kılıç nerede? Şimdi biri gelir diye korkuyorum arkamdan falan. Bakar mısın abi şu gereksiz sandık doldu ya. Gereksizlerden. Diamond kılıç nerede? Onu sen bana bir söyle de. Sonra gerisini düşünürüz. Allah'ım yarabbim diamond kılıç yok. Oğlum ben niye buraya çıkamıyorum? Yok diamond kılıç var, sen bana şaka yapıyorsun. Aynen. Üf. Kardeşim şu kovalardan nefret ettiğim kadar başka kimseden nefret etmiyorum. Hele hele şu gereksiz. Abi ben bunları ne yapayım? Kızıltaş. Abi bir SG ya. Vallahi küfür edeceğim şimdi. Olmayacak. Senin ananı. Şu kafalı abi. Ya. Sen. Tamam. Tamam artık kasmanlarda uğraşamam. Uğraşma yetkimi kaybettim. Diamond kılıç yok ama hala. Şunları alırım ben. Şunu da alırım. Kardeşim kafalık. Aa, tamam. Iron set güzel.
İyi. Lan. Gel bakalım. Bak bak bak, hileye bak hileye. Gel. Efsanelerin efsanesi bir act. Sen öl ya artık, gittin. Neredesiniz lan? Sen öl. Birincisi gitti arkadaşlar. DJ. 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 Bir videonun daha sonuna gelmiş unutmayınız arkadaşlar. Bu videoya da like atarsanız çok sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.